Neredesin görmüyorum. Şurası, şurası kısılıyor.
Şey var mı?
Bunu bana niye veriyorsun?
Şey. sekiz torbaya yakın köpek maması kullanıyorum.
Şundan mı?
Evet, on beş kiloluk.
He.
E, dört kiloda, e, dört pakette on beş kilo kedi maması gidiyor haftalık.
Mail hesaplarımızda insanlar e, evdeki hayvanların ya da sokak hayvanlarının resimlerini gönderdiler.
Evet.
Biz de piksel kalitesi yüksek olanları e, seçtik ve bu şekilde sergimizi gerçekleştirdik. Atakum'un çeşitli yerlerinden resimler geldi.
Ee, çok güzel.
Kadın Meclisi'nden bize gelen resimler. Kadın Meclisi, Kent Konseyi Kadın Meclisi.
Evet.
Onlar göndermişler. Bu belediyemiz Akbey'i.
He, o zaten kadrolumuz bizim.
Evet. Kadro.
Bildiğiniz gibi dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'ydü. Gerekli izinler bugün için alındığı için bu etkinliğimizi, bu farkındalığı bugüne planlandı Kent Konseyimiz Gençlik Meclisimiz tarafından. UNESCO hayvansal hak, hayvan haklarının evrensel bir bildirgesi vardır ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti buna da taraf olmuştur, imza atmıştır. Bu bildirgemize göre dünya hayvanları koruma, eşit yaşam hakkına sahiptir. Hiçbir hayvan işkenceye, kötü muameleye maruz bırakılamaz. Tüm insanoğlu bu hayvanların korumakla, bilgilerini bunlarla paylaşmakla mükelleftir. Bunun için beş bin yüz on dokuz sayılı Hayvan Hakları Kanunu çıkmıştır. Hayvan Hakları Kanunu'nda belirtilen konular işlenmiştir. Lakin buradaki husus İşlenen suçların Kabahatler Kanunu'na göre idari para cezasıyla cezalandırılması vardır. Olması gereken Türk Ceza Kanunu'nda bunun yerini almasıdır, ayrı müeyyide yapmak üzere. İçişleri Bakanlığı'nın Haydi projesi vardır. Hayvan Hakları İzleme Kurulu. Bu kurula gerekli şikayetler yapıldığı zaman bakanlığımız bununla ilgili tutanaklarını ve müeyyideleri uygulamaktadır. Ama tekrar dediğim gibi Kabahatler Kanunu'nda yapıldığı için caydırıcı yoktur. Bir an önce hayvan haklarının ihsas edilmesi, ülkemizde hayvanların sevilmesi, korunması, kollanması, kötü muameleye maruz kalması kabul edilebilir değildir. Bu konuda tüm insanoğlunu, tüm yurttaşlarımızı bu konuda duyarlı olmaya davet ediyoruz. Kamu otoritesinin de bu konuda gerekli önlemleri alması hepimizin talebidir. Bugün buradaki sergimiz Atakum'da yaşayan hayvanların canlılarının yemlerinin talep edilen, talep ettiğimiz yemlerin e, mamatiklere konulması hususunda mama bağışlarımızın alınmasıdır. Etkinliği düzenleyen Kent Konseyimizin Gençlik Meclisi'ne çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Çok teşekkür ederim. Evet, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.